Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GRT token'ımızı inceleyeceğiz. GRT token'ımızın en son gördüğünüz gibi zaten buradan itibaren bir düşüşü var. Bu düşüşten sonra düşüşümüz devam edecek yoksa yükselişine geçecek mi? Bunu bakacağız. Sonrasında CoinMarketCap'imizdeki verilerimizi de inceleyip videomuzu da çok uzatmadan kapatacağız. Videoya geçmeden önce hemen şundan bahsetmek istiyorum. Açıklama kısmımızda Telegram linkimiz bulunmakta. Telegram linkine girerek bizlerle birlikte analizleri ve yükselişleri ve düşüşleri görebilirsiniz. Mesela en sonki sizde en son yani son 2 haftada yaptığımız şeyleri göstereyim. Mesela GMT token'ımızı paylaştık geçen hafta. Haftada 2 kere gönderi paylaşıyoruz, ayrıca bunu da söyle. GMT token'ımızı paylaştık. Bundan %7'lik bir kar aldık. Sonra Launch coin'imizi paylaştık. Bundan sonra bundan da %9.52'lik bir yükseliş aldık. Sonrasında Dogecoin ve Mina coin'imizde bir düşüşün olacağını söylemiştik. Ve ikisinde de düşüş geldi ve bu hafta da bunlarla birlikte güzel bir kapanış yaptık haftada 2 tane attığımız için. Yani 2 haftada 4'te 4 yaparak yolumuza şu anlık devam ediyoruz. Sizler de dediğimiz gibi açıklama kısmından Telegram kanalımıza ulaşabilirsiniz. Oradan da Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. VIP kanalına katılmak için de bu Telegram kanalımıza katılıp buradaki detaylarımıza bakabilirsiniz, katılabilirsiniz yani VIP'yi de isterseniz. Neyse onun dışında anlatacak zaten bir şeyimiz yok. İsterseniz önce CoinMarketCap'imizdeki verilerimize bakalım. Sonrasında grafiğimize bakıp videomuzu çok uzatmadan kapatalım. Şimdi baktığımız zaman ama şunu hemen söylemek istiyorum videoya geçmeden önce, bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz diyelim ve videomuza geçelim. Şimdi baktığımız zaman bu GRT token'ımızın 2, 4, 5, 6 tane şu anlık sözleşmesi bulunuyormuş. Şu anlık değeri 0.1503 centmiş. En son %1.6661'lik kadar da bir yükselişimiz varmış. Burada GRT token'ımızın piyasa değeri, burada tamamen seyreltilmiş piyasa değeri, burada da hacim var. Hacim olarak da GRT token'ımız son 24 saat içinde %21'lik kadar bir düşüş yaşamış. Sonrasında burada GRT token'ımızın dolaşan arzı ve toplam arzımız var. Aşağı indiğimiz zaman burada GRT token hakkında bilgiler var. Bunları okumak isterseniz diye ben yavaşça geçiyorum. Videoyu durdurup siz okuyabilirsiniz eğer ki isterseniz. Burada da GRT token'ımızın listelendiği mağazalarımız var. Şu anlık kaç tane mağazada listelendiğine bakıyoruz. 166 tane mağaza listelenmesi varmış şu anlık. Bunlardan hacim olarak en yükseği de Binance'mış. Binance'da %26'lık kadar bir hacmi varmış şu anlık GRT token'ımızın. Onun arkasından da Coinbase Exchange geliyor ve bu şekilde devam ediyor. Sonrasında ise burada da TL cinsinden hacimleri var mağazalarımızdaki. Aynı şekilde sol tarafta görebiliyorsunuz mağazalarımızı. Burada da sol tarafta gördüğümüz mağazadaki listelendiği fiyat var. Mesela Binance'da 2.84, bu XT'de 2.86 gibi. Yani bu şekilde değişebiliyor. Bunları sizler de eğer ki bakmak isterseniz aynı şekilde CoinMarketCap'e girip bakabilirsiniz. Bu sağ tarafımızda da güven derecelerimiz var. Bu yeşil olanlar yüksek güvenilir derecesi olan mağazalarımız. Bu sarı olanlar da düşük güvenilir derecesi olan mağazalarımız. Orta pardon.
Biz şu anlık zaten MEXC borsasını kullanıyoruz. MEXC borsasımızda gördüğünüz gibi yüksek güvenlik derecesi var. Aşağıdan açıklama kısmında MEXC borsamızın da %20 komisyon indirimi var. Kayıt olma komisyon indirimi. Sizler de MEXC borsasına aşağıdaki link ile kaydolursanız %20 komisyon indirimi alabilirsiniz. Onun dışında buradan da pek de başka bir şeyimiz yok. Grafiğimize geçelim isterseniz. Zaten grafiğimize baktığımız zaman şuradan şöyle bir düşüşümüz var. Bu düşüşümüz yüzde kaçlık bir düşmüş, hemen bir bakalım. %15'lik kadar, neredeyse %15'e 16'lık kadar bir düşüşümüz varmış. Göstergelerimizi açtığımız zaman ta buradan itibaren son bir düşüş vermiş. Onun dışında herhangi bir şekilde yok. MACD'de RSI bunları vermiş ama tabii MACD hiçbir şey vermediği için ilk RSI'nin verdiklerini de kabul etmiyoruz. Yani en son şurada bir düşüş sinyali verilmiş. MACD'de, RSI'de de burada verilmiş. Onun dışında henüz herhangi bir şekilde yükseliş sinyalimiz yok. Hala bir düşüş sinyali gösteriyor. Şimdi ne olur diye sorarsanız da büyük ihtimalle sadece bu şekilde yükselişler ve düşüşler yaşayarak aynı buradaki gibi bu şekilde yoluna devam edecektir. Bu şekilde devam ederken bize bir yükseliş sinyali gelmesini bekleyeceğiz açıkçası. Bu yükseliş sinyali geldikten sonra da zaten yükselişine geçecektir. Bu yükselişimize geçmeden önce de eğer ki biz yakalarsak sizlerle zaten Telegram kanalımızda paylaşırız. Telegram kanalımızda dediğimiz gibi açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Eğer ki bu yükseliş gelirse ve bu fiyatımızın üstüne de bir kapanış gelirse yükselişine daha da çok devam edecektir diye düşünüyoruz. Ama tabii ondan önce bir önce bizlere bir yükseliş sinyali gelmesi lazım. Eğer ki gelmezse de zaten bu şekilde zaten dediğimiz gibi yükselişler ve düşüşler yaşayarak yoluna devam edecektir diye düşünüyoruz. Onun dışında zaten şu anlık GRT tokenumuzda da başka bir şey yok. En son ta buradan itibaren, yani 18 Mart'tan itibaren bir düşüş sinyalimiz var. Hala da düşüş sinyali olarak bize gösteriyor grafiklerimiz diye söyleyebiliriz. Onun dışında zaten dediğimiz gibi bir şey olmadığı için de videoyu da çok uzatmayalım. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.